Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün evde aşırı yoğun bir kış temizliği var. O yüzden ben de dışarı çıkmaya karar verdim. Abimle beraber böyle bir şeyler yemeye, içmeye, dolaşmaya çıkıyoruz. Cumartesi bugün günlerden. Evet, cumartesi ayın 5'i galiba, 5 Kasım. Öyle böyle hafif böyle bir yüzüme bir şeyler sürüp makyaj yapıp ondan sonra dışarı çıkacağım. Öyle hem makyaj yaparken hem de işte dışarı yediklerimi falan bir şeylerimi gösterip çok böyle uzun olmayacak bir video olacak. Öyle başlayalım. Arkadaşlar önce şu La Roche-Posay'in bir tane fondöteni var. Onu kullanacağım. Şu şekilde göstereyim. Onda Dior'un bir tane şeyi vardı böyle. Hem böyle fondöten gibi hem pudramsı bir şeyi vardı böyle süngeri diyeyim. Öyle ondan başlayacağım hafif böyle. Hatta şöyle şunu elime uygulayacağım böyle pıt pıt şeklinde. Umarım güzel bir şekilde olur. Bu arada hem de aynı zamanda sohbet etmek istiyorum böyle. Hem konuşmalı makyajlı hem böyle gezmeli bir vlog gibi düşünüyorum. Bu hem böyle güneş krem şeyle, yanlış bilmiyorsam. Yok, güneş kremi değil. Krem şeklinde çok ağır olmayan, yani kapatıcılığı aşırı yüksek olmayan bir fondöten ama güzelmiş. Bu arada bayağı bir fazla almış. Aslında makyaj yaparken böyle bir taç maç gibi bir şey olsun diyorlar hep. Öyle arkadaşlar, biraz fazla oldu ama artık ama en son yedireceğim. Buralarımı falan da yapıyorum çünkü böyle daha böyle koyu ya da beyaz kalıyor. Öyle bu arada siz ne yapıyorsunuz? Sizin gününüz nasıl geçiyor? Bu şeyi en son göz kapaklarıma falan da uyguluyorum ben genelde fondöteni. Eşit kalmıyor çünkü. Burası daha az kalmıştı ama bayağı kapattı. Biraz sivilce akne şeyler olduğu için çok iyi şey yapamıyor bazen her ürün ama öyle. Bu arada videolarımı beğeniyor musunuz? Düzenli atmaya çalışıyorum genelde ama bazen düzenli yani atamadığım oluyor tabii ki de. YouTube'da güzel gidiyor genelde. Seviyorum yani. Hani belki bazen 200 kişi izliyor, bazen 300 kişi izliyor. Ama yine de hani seviyorum çekmeyi. Anı olarak düşünüyorum zaten ben bunu hep. Anı mahiyetinde kalınca çok güzel oluyor. Böyle hafif böyle bir şey yaptım. Pudra falan getirmedim ama concealer sürecektim ama herhalde onu da kullanamayacağım. Çünkü fondötenden önce sürülmesi gerekiyor bildiğim kadarıyla. Bu şekilde öyle. Annemler düşüyor da içeride. O yüzden dedim biraz sessiz olun. Video çekiyorum biliyorlardı. Öyle hafif biraz şey yaptım. Biliyorsunuz bu sivilce akne şeylerini bayağı bir şey oluyor ama öyle yani. Bu arada şu Tirnova'nın bir tane şeyi vardı. Kaş sabunu. Evet. Onu bana çok hafif böyle aşırı. Şunu görüyorsunuz. Böyle şu şekilde hafif yani çok şu şekilde görüyorsunuz. Ve biraz boyanmış ama kaşlarımı ben sabitlemek için. Hani belki bazılarını sevmiyor olabilir ama Hatta bunu böyle dursun diye böyle sabit falan laminasyon falan yaptırıyorlar, görüyorsunuzdur. Böyle makyaj yapınca kullanmak istiyorum hafif. Güzel oluyor. Şöyle doğal da duruyor. Şekilde hem de böyle biraz daha çekimsi duruyor. Bu arada biraz kaşlarım çıkmış ama öyle. Bu biraz bayağı makyaj videosuna doğru dönüyor ama hani evden çıkmadan hazırlık. İşte cumartesi bakımı gibi bir şey oluyor. Ama çok fazla aşırı uzatamam çünkü temizlik falan olduğu için çok şey yapmıyorum. Bir de maskara var. Bir lütfen maskara sen merak ediyorsunuzdur diye bunu kullanıyorum. Yani daha değişik şeyler de kullanıyorum. Hani bazen ne varsa onu kullanıyorum da oluyor. Çünkü şu an gerçekten indirimli hali falan bile 200 lira, 160 lira, 180 lira falan oluyor. Çok bu arada sürmeyeceğim çünkü böyle bayağı kaşındırıyor. Yani akıyor daha doğrusu. Siz bu arada nasıl sürüyorsunuz bilmiyorum ama ben genelde bu şekilde sürüyorum. Makyaj konusunda aşırı iyi olduğum söylenemez. Hani herkes nasıl yapıyorsa ben de o şekilde yapıyorum. Aşırı. Ay tipim çok komik şu an. Arkadaşlar bu arada annem de aynı, herkes soruyor. Yani gerçekten hani ay böyle şey yapmak için demiyorum. Cool görünmek için falan değil. Tatil vlogunda niye koymuyorsun? Anneme diyorum ki hani daha telefona bilgisayar etmedim. Hani ne yapıyorsun diye soracak olursanız hayır bir şey yapmıyorum ama hani zaman olmuyor bir türlü ya da ne bileyim o gücü kendi bulamadım zaten daha yeni yeni toparlanabiliyorum. Yani bilmiyorum. Ama inşallah diyorum yakın zamanda ama video sizi bırakmamaya çalışıyorum. Ama o video gerçekten hani bayağı bir 3-4 günüm alabilecek bir video. Zaten editlemeye başladığım zaman göreceksiniz. Hani bayağı uzun. O yüzden hangisini ayarlayacağım onları ayarlamam lazım. Bu şekilde göstereyim şöyle. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Makyajım hafif budur yani, güzel. Hani tamam biraz şeyler var ama <coughs> o şekilde. Bir de böyle parlak değil de. Gerçi onu da süreceğim aslında da şu Maybelline New York'un Super Stay şeyde bir şey var. Hatta numarasını da söyleyeyim. 15. Tam gösterebildim bilmiyorum da. İşte 15. Onu sürüyorum. Şu an galiba indirimdeydi. 110-120 lira civarı bir şey gördüm ben ama ben bunu aldığımda 70 lira 75 lira falan da yine pahalı ama bunu süreceğim. Ama buraya değil aynaya bakıyorum. Bir arkadaşım bir arkadaşımı hatırlıyorum ta lisedeyken falan şey demişti. Senin dudağın ruj sürsen ruj biter falan gibi bayağı gülmüştüm. Aklıma o geldi şu an.
Yani bu çok kalıcı bir ruj değil bu arada. Bunun hatta bu değil de başka bir tane parlak bir ruj vardı, gloss vardı. Şu an hatırlamıyorum. Ha, hatırladım. 120 lira falandı ama yani kadın dedi hani hiç kalıcı değil. Bu da öyle kalıcı değil. Yani bir şey içmezseniz kalıyor ama onun dışında gidiyor ama çantamda falan taşıyorum. Bir de bu dudak yağının genel dudak yağını, dudak yağını sürüyorum. Bu Avon'un şu an 60-70-90 lira falan olmuş diyorlar. Ben 23 liraya falan almıştım. Trendyol'dan kargo dahil almıştım. Yani o yüzden şu an daha pahalı olabilir ama bu şekilde. Aslında bu yeterli ama dudak yağı biraz dudakları da besliyor. Gloss gibi de kullanıyorum. O yüzden bunu da süreceğim üstüne. Bu şekilde. Şöyle göstereyim bu arada. Tam gösteremedim az önce. Alın size gloss yani. Böyle bir şey olacaktı. İyi ki de almadım, alacaktım. Sonra dedim iyi değil yani boşuna hani 120-130 lira vermeyin. Ben dedim bunu alacağım daha sonra MAC'ten falan mesela. Antakya'da şu an yok ama İzmir falan ya da bir yerde görünce böyle yüz yüze almak istiyorum o tarz şeyleri hani çok bilmediğim. O zaman alırım diye düşünüyorum ama bu makyaj videosu bayağı şey olmuş. Ya bu şekilde makyajım. Bir fondöten, biraz maskara, biraz da işte dudak rujla parlatıcı sürdüm. Bu şekilde. Bu şekilde bir makyaj oldu umarım beğenmişsinizdir. Şu an saçlarım tabii kusura bakmayın biraz kötü görünüyor ama dün duş almıştım. Biraz tabii yatınca kalkınca falan bayağı bir şey oluyor. Biraz tarayıp bir şey benzedim. Sonra dışarı çıktım, dışarıda da açarım böyle yemeğimizi falan gösteririz. Böyle hem böyle makyaj sohbet tarzı hem de böyle vlog tarzı bir video olur diye düşünüyorum. Bunu da yarın koyacağım ama şu video için söz vermek istemiyorum ama en yakın zamanda koyacağım diyorum. Öyle. Birazdan çıkıyorum. Çıkmadan önce yine bir aynadan gösteririm. O zamana kadar görüşürüz diyorum. Sizi öpüyorum ama kapatmıyorum. Çok beğendim kendime. Öyle. Şöyle bir SS'de şey yapayım. Ama gerçekten bu şeyleri sürünce böyle farklı oluyor. Öyle gidiyorum ben. Arkadaşlar şimdi dışarı kadar çıktık. Yanımda abim var.
Merhaba.
Merhaba. Hepinize tekrardan gözlüğümü taktım. Sürekli unutuyorum evden çıkarken bir arkadaşıma biraz yazıyor gözlüğünü unutma falan diye. Böyle bir tişört giydim, tayt giydim. Öyle biraz bu sefer kestirme yoldan gidelim dedik. Şu geçen bir kere vlog çekmiştik Nano diye bir yer. Oraya gideceğiz. Kafeye. Öyle yavaş yavaş yürüyoruz. Şöyle bir etrafta göstereyim size. Karşıda kebapçı Ulaş'ın yeri var. Sonra karşıda yine neresi Antakya Şehir Kulübü var. Burada da Asi Nehri. Şöyle etrafı göstereyim, böyle bir yürüyüş yeri. Antakya Parkı'nın sol tarafı burası. Öyle insanlar falan yürüyor. Şurada bence fotoğraf çekilelim.
Şöyle şelale falan. Böyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi fotoğraf falan da çekildik. Okey yani o gösterdiğim yerde. Şimdi yürüyoruz ama gerçekten çok sıcak. Şimdi birazdan size parkta göstereceğim. Zaten oradan yürüyeceğiz dümdüz. Orada bir cadde var. Biraz daha kestirmeden. Gerçi aslında çok bir şey değişmiyor. Buradan da yürüsen, sol taraftan da yürüsen ama en azından açık hava. Şimdi size parkta biraz göstereyim diyorum. Öyle. Köprü var ama köprüyü birazdan göstereceğim. Şöyle parkı göstereyim. Şurada iki tane giriş var. Şurada bir Hatay şeyi var. Bu şekilde. Çok bisiklet sürüyor. Köprü de bu şekilde. Buradan da bayağı kestirmeden gidilebiliyor. Arkadaşlar bu arada benim eski okulumu göstereyim. Şurası Ata Koleji. Böyle tekne şey falan var öyle. Göstermek istedim okulda. Bir gün de eğer gidersem, ya bayağıdır gidemiyorum çünkü. <laughs> Yani neredeyse mezun olduğumdan beri diyeyim. Yani bir türlü fırsat olmuyor diyeyim ama bir gün gitmek, ziyaret etmek istiyorum. Eski okulumu, hocalarımı falan. Öyle bunu da söylemiş olayım da. Öyle. Bayağı aslında güzel. Bizim park gerçekten. Abim ilk defa bu kadar hızlı yürüyor. Şöyle etrafı göstereyim, bayağı ağaç falan çok güzel yani. Diyorum ya size abim bayağı hızlı yürüyor bugün. Bugün çok hızlı yürüyorsun, hayırdır?
Bugün mü?
Ha.
Farklı değilim.
Valla videodakiler görüyor ne kadar hızlı yürüdüğünü. Öyle. Neyse artık kapatıyorum. Gidince açarım diye düşünüyorum artık. Çok böyle. Ya başka bir şey yok zaten. Öyle. Arkadaşlar burayı da çekmek istedim. Burası böyle Uğur Mumcu tarafının çıkışı. Yani buradan da o tarafa gideceğiniz zaman Sümerleri falan bu taraftan çıkabiliyorsunuz. Ben ilk defa bu çıkış yerinde genelde uzun yoldan gidiyordum ama aklınızda bulunsun. Başka bir şey almayacağım yani. Şöyle göstermek istedim. Çıkışı da buradan daha yakın oluyor yani. Oradan bayağı bir L, U dönüş falan yapmış oluyorsunuz. <laughs> Bilenler biliyor. O yüzden gereksiz fazla yürümemek için. Ve şurası da mesela Başak Apartmanı Migros'un şey tarafı, o bizim gideceğimiz yerin. Öyle göstermek istedim. Daha yakın oluyor yani ondan. Şey yaptık. Göstermek istedim. Öyle bir bilgi vermek istedim. Çok ben parkta yürümeyi sevmiyorum ama genelde böyle Atatürk Caddesi'nde falan ya da böyle bir gezme anlamında seviyorum. Hani yürüyüş yapmayı falan değil. Ama böyle kestirme falan şeylere iyi. Gerçi yine bayağı yürüdük ama. Öyle. Bu arada bayağı sıcak, makyajım falan akıyor, terli gibi hissediyorum. Bu arada gözlük yakışmış mı? Geçen videomda her şeyi söylüyorum ama anneme diyorum şu gözlüğüm var, sürekli unutuyorum. Daha alışamadım gözlüğe. Ama alıştım gibi, alışırım gibi düşünüyorum. Galiba biraz yaklaştık. 2-3 kişi böyle yolu kapanmış bir şey koyup sinir oldum şu an.
Şu anda caddedeyiz. Bir adım ötede ileride. Burası neresi? Necmi Asıroğlu değil daha bence. Bence Necmi Asıroğlu biraz daha ileride.
Biraz daha ileride.
Ha. Ben hep yıllardan beri hep <laughs> izlerine belki bilebilir ama Necmi Asıroğlu ve Selim Nevzat Şahin böyle bir arka cadde arada var gibi görüyorum. Geçen baktım yan yanaymış. Burayı da hep ilk Uğurlu tarafını hep böyle ilk şeyini Necmi Asıroğlu zannettim. Biraz daha ileride. Aslında yan yana olduğu için hep karıştırıyorum bayağı. Bilmiyorum, belki önce nasıl başlarım. Arkadaşlar artık gerçekten video açmıyorum. Orada sipariş verdiğim zaman, oturduğum zaman açabilirsin inşallah açacağım yemekleri falan göstereyim. Burada. Arkadaşlar abime diyorum ki şimdi şurada bir duvar var şurası. Orayı ısıracağım yani. O kadar acıktım. Ve yoruldum. Kestirmeden çıktığımızdan beri 25 dakikadan beri yürüyoruz. Daha yetişemedik. Evet, gelmek üzereyiz. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama yetişmek üzereyiz.
İyi tarafı
İyi tarafı ne? Söyle.
Parkın içinden geçmiş olmamız.
Olmamıza rağmen uzak.
Evet.
Yani olmaz. Hani biraz düşünün Fikret'le Anıl'ın evlerine yakın bir yerde açalım işte. Ama öyle olsa gitmek istemeyiz bence.
Kesinlikle.
Hani böyle bir yer bizim eve yakınlarında hani şey yapmıyorum da. <laughs> Daha farklı. Yine aynı oturduğumuz yere yakın bir yerde olsa gitmek istemeyiz yani. Herhalde hep dibimizdeki ilgi çekmediği için. Arkadaşlar bu arada mekana geldik. Şöyle bir karanlık oldu. Menülere bakıyoruz şu an. Bu arada menüleri göstereyim. Şöyle. Büyük yerlerde bu şekilde. Bunlar da şöyle göstereyim yine gelmek isteyen olursa diye. Bunlar da kokteyl içecekler bayağı pahalı. Martinileri ben bir yerlerde çok pahalı diye okumuştum bak. Apple Martini 75 liraymış. Burada her yerde çıkıyor. İçemez. Bakma bence ama. Yemeğin üstüne olmaz. İçki sağlığa zararlıdır. Yok, içki içmek yok. Yemek yiyeceğiz. Soğuk bir şeyler içeriz de. Ya bunun yanına gitmez. Böyle. Arkadaşlar bu arada yemeğimiz geldi. Pizzamız. Bakabilirsiniz. Çekmene gerek yok. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim sana da.
Arkadaşlar gerçekten pizzası da hamburgeri de genelde pizzayı da hamburger yemeye geliyoruz ama gerçekten çok iyi. Hatta bitmek üzere şöyle göstereyim.
Harika.
Dur kamerayı çevir.
Mükemmel bir pizza.
Evet. Gerçekten güzel.
Hayatımda yemiş yediğim en güzel pizzalardan biri olmuş.
Şu şeyde bir tane İtalyan pizzacı var Kıbrıs'ta, oraya benzettim. Çok güzeldi orası da. Gerçekten güzel. Patates daha yemedik ama çok fazla. Öyle göstermiştim. Gerçekten güzel yani. İncecik zaten görüyorsun.
Şimdi az önce annemle konuşuyorduk. İşte bu arada kalktık arkadaşlar. Biraz makyaj bozuldu. Neyse kestane yapan bir yer var işte. Yani sokak kestanesi yok. İzmir'de bir gün geçtik. Hadi dur biraz oturalım dinlenelim hem burada.
Evet.
Ayaküstü anlat hadi onu.
Nasıl bu? Dur bir dakika.
Nasıl mıydı? Ama kestane yemeden öncekini anlat.
Bir kestane yedik. Hilton değil miydi?
Hilton'da ama yemekten öncesi anlatılır. Yemekten önce ne oldu? Yemeden almadan önce.
Bize sordu ne kadar kestane.
Bize mi sordu?
Kestane.
Bize mi sordu ama biz kestane satmıyoruz.
Hayır.
Arkadaşlar neyse anlatamıyor, ben anlatayım. Şimdi Hilton AVM'ye gittik. Hilton AVM'nin önünde de kestane satılıyor. İşte biz hiç sormadık işte hani 10 liralık falan dedim abime al diye. Hani zaten hani Hilton'da hani bir şeyler yeriz falan içeriz ya da en kötü bir pastanede falan otururuz ya da en kötü Starbucks'ta içecek içeriz. Maksadı hani canım istedi o an böyle sıcak baktım herkes falan alıyor. Birkaç kişi yani herkes dedim. Baktık 10 lira verdi demiş 2 tane verebilirim. Nasıl yani? Ki zaten hani orayı biliyorsunuz o mavi bayrak, mavi bahçe, mavi bayrak nereden çıktı? Oranın karşısında. 10 lira daha verdi, <laughs> 2 tane daha verdi yani. Bayağı hani kazık bir şey. Normalde dışarıda da zaten çok böyle şey değil ama hani o tarz yani böyle İstinye gibi, Hilton gibi yerlerde falan ekstra pahalı oluyor. Öyle bir anı yani 15-20 liralık bir şey aldık yani Antakya'da belki onu alsanız belki yarım kilo ya da ne bileyim yarım kilo demeseniz hani en azından şöyle 15-20 tane alırsınız yani ama bir şey yaptığınız zaman pişirilmiş bir şekilde aldığınız zaman daha masraflı oluyor. Hatırlamıyor musun o aldığını? Sen almıştın.
Evet.
Niye anlatamadın? Bize sordular diyor onu.
Yani şöyle oldu. İki tane alırsan şu kadar para vereceğim. Üç tane alırsan şu kadar şeklinde bir şey konu geçmişti. Kestaneci'de.
Konu geçme işte pahalı olduğundan kaynaklı o. 2 tane 3 taneden değil hani 10 lira ver 15-20 lira mesela şu kadarlık alırsanız şu kadar veririm diyor. Bu kadarlık alırsanız ki 20-30 lira verdiğimi hatırlıyorum ben yani. Ki 4-5 tane mi ikişer tane mi ne yemiştik? Yani her birimiz ikişer tane yemiştik. Öyle bir anıydı yani öyle görünce anlatmak istedim. Ama şu an ne yapacağız? İşte yemekte de çok böyle uzun uzadıya olmayınca böyle hani hep annem bazen diyor hamburger pizza tarzı şeyler olunca hemen böyle yiyorsun bitiyor. Biraz oturduk ama kalktık yani artık. Öyle işte karşıya geçiyorum kapatıyorum. Ki çarpmayalım. Arkadaşlar şimdi bizim meşhur geçtiğimiz bir yer var. Hep görüyorsunuz bu videolarda o taraf falan. Dedik geçsek mi? Ama dedik hem yemek üstü hem hani gerek yok. Başka bir zaman dedim geçeriz. Şimdi artık eve doğru geliyoruz. Bu kadar yani Antakya'da hani yemek ye, şuraya git, iç. Gel tamam. Şimdi yürüyoruz. Bu sefer tam böyle tam Türk Parkı'nın oradan geçeceğiz. Şey olmasın şuradan geçelim. Arkadaşlar dedik yine buradan yürüyelim. Böyle caddelerden falan yürüyeceğimize parktan yürüyoruz. Nefes nefeseyiz bir de yemeğin üstüne. Çok böyle aşırı yemedik ama. Abi her yerde bir köpek ya. Hatta korkuyorum dışarıda köpeklerden.
Arkadaşlar biraz size akan suları göstermiş oldum. Şimdi yani şeyin aslında hem giriş hem çıkış da aslında denilebilir burası. Şu kapıyı tam görünmedi ama şöyle dışarıdan göstereceğim size. Burada da böyle bir köfteciler, işte bir şeyler satılan şeyler var. Böyle bir su içiyor. Yoruldum. Gerçekten bu kadar şey bir yemek yemeye gittik yani. Baktık yemek yiyen de kalkıyor. Ondan çok böyle oturamadık. Size çıkmadan etrafı çekeyim size. Sonra da videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Bir tane abone aldım. Bisküvi bir de Nescafe yaptım kendime şimdi. Oturup bunları yiyeceğim. Öyle göstermek istedim size. Bu arada arkadaşlar eve geldim. Gördüğünüz üzere az önce kahveyle bisküvi falan gösterdim. Şimdi ise artık böyle bir video kapanışı yapmak istedim. Çok böyle dolu dolu çok aşırı uzun bir video olmadı biliyorum ama yani gerçi yine bir 10 dakikayı falan en az bulduğunu düşünüyorum. Yarın bunu inşallah yetiştirebilirsem editleyip koyacağım. Öyle. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Yani makyaj yapmamı, makyaj yaparken biraz sohbet ettiğimi, ondan sonra işte biraz etraf gösterdim. Abimle olan yemeğimi, sohbetimizi, hani birlikte böyle bir şeyler anlattığım bir video oldu. Umarım seversiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Instagram hesabımda da böyle aktif olarak story atıyorum. Hani ne yapıyorsam günlük takip ederseniz mutlu olurum yani. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok öpüyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.